Bir şey söylemekte yarar var. Bir yarar var mı yani ilk görüştüğüm zaman? Ben o zat baştaki zatla hayatımda zannediyorum iki defa görüştüm. Bir parti kuracağı zaman yanıma geldi benim. Parti kuracağım dedi. Necmettin Erbakan'dan ayrılacağım, kopacağım dedi. Samimi bir Müslüman görünümünde olduğundan dolayı ben de temiz hislerimi anlattım. Yani o zata karşı da tam cephe almamasını, aynı zamanda temkinli davranmasını, Türkiye'de hala askeri vesayet var, onlara karşı filan temkinli olmasını filan söyledim. Hüsnü niyetle söyledim yani. Onun hüsnü niyetine güvenerek söyledim. Unutmuşum ben. 20 senelik mesele neredeyse bu. Sonra benden ayrılırken asansörde biriyle iniyor. O da fakiri tanıyan birisiymiş beraber. Orada diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Yani ta 20 sene evvel kendilerinin dışında herhangi bir hareket, herhangi bir cereyan, bu cennete götürme, insanları mutlu etme, insanları evrensel insani değerlere ulaştırma hususları bile olsa, evet, kendilerinin dışında bir şeye tahammüller olmadığını sonra bana söylediler, bunu anladım. Daha sonra bu hislerini demek işlerinde tutuyorlarmış. 17 Aralık, 25 Aralık hadisesi olunca ki o meselenin aslı bazı şeyler çalma, rüşvet alma, gece kondudan gelip böyle işte saraylar yapma, 5-10 yerde evler yapma, donanma oluşturma. Ben bunları bilmiyordum yani medyaya düşünce gördük bunları. O